Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Selçuklu'da her hafta ilçenin farklı bir noktasında gerçekleştirilen cuma buluşmaları vatandaş ve belediye arasında köprü olmaya devam ediyor. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın vatandaşlardan gelen istek ve önerileri dinlediği cuma buluşmalarının bu haftaki adresi Sille Ak Mahallesi Şirinevler Camii oldu.
Nasılsınız? Bize dua edin.
Başkan Pekyatırmacı namazın ardından mahalle sakinleriyle görüştü. Pekyatırmacı'ya Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Arif Bağcı, Selçuklu İlçe Müftüsü Selim Yazıcı, Belediye Meclis Üyeleri, Başkan Yardımcıları ve birim müdürleri eşlik etti.
Hafızlık nasıl gidiyor? On değil mi?
Vatandaşa belediye hizmetlerini her alanda en iyi şekilde sunmak için gayret gösterdiklerini belirten Başkan Ahmet Pekyatırmacı, bu buluşmalar yapılan hizmetlerin anlatılmasına, mahallelerimizin eksiklerinin yerinde tespit edilmesine ve sorunların çözümüne büyük katkı sağlarken kardeşlik ilişkilerimizin gelişmesine vesile oluyor. Allah bu birlik ve beraberliğimizi bozmasın ifadelerini kullandı.
Allah kabul etsin.